Herkese günaydın diliyorum. Yeni bir Türkçe İspanyolca dersimizde daha birlikteyiz. Bugün İspanyolca'da, İspanyolca'da tanışma ve soru kalıplarını göstereceğim arkadaşlar. Daha önceden göstermiştim ama bazı yerler tam okunmuyormuş. O yüzden e, tekrar edeceğim bu konuyu. Dilerseniz başlayabiliriz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden, videoyu da uzatmadan. Görünüyor herhalde. Evet. Hola. Selam ve merhaba demek. Hola. Görünüyor sanırım. Evet. Hola, selam, merhaba. ¿Cómo estás? Nasılsın demek arkadaşlar. ¿Cómo está usted? Samimi olmadığımız veya tanımadığımız insanlara soruyoruz nasılsın, nasılsınız demek. ¿Cómo está usted? Buna cevaben Estoy bien, gracias. İyiyim, teşekkürler. İyiyim, teşekkürler. İyiyim, teşekkürler demek arkadaşlar. ¿Cómo te llamas? Adın ne demek? Adın ne? ¿Cómo te llamas? Adın ne? ¿Cómo se llama usted de adınız ne arkadaşlar? Gene tanımadığımız veya e, samimi olmadığımız, fazla muhabbetimizin olmadığı insanlara soruluyor arkadaşlar. ¿Cómo se, cómo se llama usted? Adım, adımızı iki defa, iki şekilde söylüyoruz. Birincisi me llamo. İkincisi mi nombre es. Mi, mi nombre es.
Me llamo Evren, mi nombre es Evren. Adım Evren'dir arkadaşlar. İki defa iki şekilde söyleniyor. De dónde eres? De dónde eres? Nerelisin demek. Nerelisin? Meslekleri yazmıştık arkadaşlar. Soy deyip e, soy un turco, Turca veya de de Türkiye diyoruz arkadaşlar. De dónde eres? Nerelisin dedik. Soy un turco veya una turca. Ve bir Türk'üm veya soy de Türkiye, Türkiye'denim demek arkadaşlar. A qué te dedicas? Ne iş yapıyorsun? A qué te dedicas? Ne iş yapıyorsun demek arkadaşlar. Bunun buna cevaben mesleklere yazmıştım. Da ileriki zamanlarda biraz bir daha yazacağım. A qué te dedicas? Ne iş yapıyorsun? Deva devamı olarak mucho gusto veya entan, encantado, memnun oldum. Bu da nos vemos'ta görüşürüz demek. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bunu yazdık. İsterseniz tekrarlayalım. Hola, selam, merhaba. ¿Cómo estás? Nasılsın? ¿Cómo está usted? Nasılsınız? Estoy bien, gracias. Estoy bien, gracias. İyiyim, teşekkürler. ¿Cómo te llamas? Adın ne? ¿Cómo se llama usted? Adınız nedir? Me llamo ve mi nombre es Evren. İki şekilde söylüyoruz arkadaşlar. Bir, bir me llamo, bir de mi nombre es diyoruz arkadaşlar. De dónde eres? Nerelisin? Soy un turco veya una turca.
Ben Türk'üm veya soy de Türkiye, Türkiye'denim diyoruz arkadaşlar. İki şekilde, bu da iki şekilde söyleniyor. Biri Türk'üm, biri Türkiye'deniz. Türkiye'denim. Milliyetler ve e, ülkeler var kanalımızda. O oradan da bakabilirsiniz. A qué te dedicas? Ne iş yapıyorsun demek arkadaşlar. Meslekleri, meslekleri de yazmıştık. Oradan da mesleklere de bakabilirsiniz. Mucho gusto, encantado, encantada. Memnun oldum demek arkadaşlar. Nos vemos'ta görüşürüz. Gördüğünüz üzere tanışma konusunu bitirdik. Dilerseniz soru kalıplarına geçelim arkadaşlar. İspanyolca'da sorunun önüne, sorudan önce ters, sorudan sonra da düz soru işareti vardır. Bunların anlamı aynı şekilde e, ünlemde de var arkadaşlar. Yazmayayım. Ünlemde de var. Başta ters, sonda düz ünlem. Bunların anlamı oraya e, arkadaşlar vurgu yapmak. O soruya ve o ünlemli cümleye vurgu yapmak için ters ve düz ünlemle ters ve düz soru işareti konu, koyuyorlar arkadaşlar. Cümle, cümlenin veya kelimenin başına veya sonuna. Başına ve sonuna. Ama şu, oraya vurgu yapmak. Sadece İspanyolca'da geçerli bu. Diğer dillerde yok. Şimdi soru kalıplarına geçelim. Dilerseniz. Vakit kaybetmeden. Yapmıştık bu dersi ama tam görünmüyormuş. Bazı arkadaşlar okuyamamış. Sonra ben de fark ettim, evet o. Dedikleri doğru, tam okunmuyor. O yüzden bir daha yapayım dedim. Evet, soru kalıplarımız arkadaşlar. Sıkça kullanılan soru kalıpları. K ne demek? Ne? Aynı zamanda bağlaçtır arkadaşlar K. Devam ediyoruz. Porque neden? Neden sorusu porque hem e, ayrıdır hem de K'nin üzerinde tilde dediğimiz işaret vardır. Çünkü çünkü demek için bu bu bitişik olur ve bu işaret olmaz arkadaşlar. Şudur yani, çünkü şudur. İspanyolca'da çünkü budur. Soru budur arkadaşlar. Neden budur arkadaşlar. Porque neden? Porque çünkü demek arkadaşlar. Bu bazı kelimelerde anlam değiştiriyor, bazı kelimelerde değiştirmiyor bu tilde.
Ee, devam ediyoruz. Como, como nasıl? Cuando ne zaman? Cuando ne zaman? Cuanto, cuanto kaç? Ne kadar? Bunu hem para, para olarak hem de insan ve herhangi bir şeyi sormak için kullanıyorlar arkadaşlar cuanto'yu. Donde, nerede, nereye arkadaşlar, daha çok de nerede kullanılıyor? Şöyle yaparsak a donde dersek nereye oluyor arkadaşlar? A donde nereye oluyor arkadaşlar? Bu nereye? Gördüğünüz üzere. Que, por qué, cómo, cuándo, cuánto, dónde, ee, cuál, cuál hangisi, hangi, hangi veya hangisi arkadaşlar. Cümleye göre değişiyor. Hangi, hangisi. Cuál. Qué, por qué, cómo, cuándo, cuánto, dónde, cuál, quién, quién, quién kim arkadaşlar? A quién, a quién, kime? O, oluyor arkadaşlar. A quién kime? A dónde nereye? De dónde nereden arkadaşlar? Bunu da unuttuk. De dónde nereden? Devam edelim. Quién kim? A quién kime?
Başka var mı? Yok arkadaşlar. Tekrar edelim isterseniz soru, soru kalıplarımızı. Que, ne aynı zamanda bağlaçtır. Porque, neden? Soruyu sormak için, neden sorusunu sor, sormak için hem e, ayrı yazıyoruz hem de en üzerine tilde dediğimiz şu işaret var. Porque, neden? Çünküsü dediğim gibi porque arkadaşlar. Bu da çünkü demek. Porque çünkü, porque neden demek arkadaşlar. Como nasıl, cuando ne zaman, cuánto kaç ne kadar, donde nerede, a dónde nereye, de dónde nereden, cuál hangisi, quién kime, a quién pardon, quién kim, a quién kime demek, demek arkadaşlar. Soru kalıplarımızı da yazdık. Portekizce'de, şey, it, it, e, İspanyolca'da düzeltiyorum. Şimdi bunlarla ilgili soru cümleleri yazacağım arkadaşlar. Daha çok anlamanız açısından. Ne yazın bunu? Sıkıntı yok herhalde. Şimdi net okunuyor. Tamam herhalde. Şimdi daha net okunuyor. Siliyorum arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili soru cümleleri yapacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi sorun mesela ¿Qué piensas? Ne düşünüyorsun? ¿Qué piensas? Ne düşünüyorsun demek arkadaşlar. Şu şey. Evet arkadaşlar. ¿Qué piensas? Ne düşünüyorsun demek. Bunu yazmayacağım. Öğrenmedik çünkü.
Cómo hago? Nasıl yaparım? Nasıl yapıyorum? Nasıl yaparım? Yazayım. Porque eh, porque Porque dices eso? Onu neden söylüyorsun? O, onu neden söylüyorsun? Arkadaşlar. Por qué dices eso? Onu neden söylüyorsun? Cuando Cuando vienes? Cuando vienes? Ne zaman geliyorsun? Cuando vienes? Ne zaman geliyorsun? Cuánta gente hay? Kaç kişi var? Cuánta gente hay? Arkadaşlar bu gente tekil yazılır. Her zaman tekil yazılır ve ama her zaman çoğuldur arkadaşlar. Yani şunu yazamıyoruz. Gentes yazamıyoruz arkadaşlar bunu. Gentes yazılmaz. Çoğul demek için gentes yazılmaz. Her zaman tekil yazılır ve çoğul anlamı anlamındadır arkadaşlar. Her zaman böyledir bu. Cuánta gente, cuánta gente hay dedik. Kaç kişi var? Yani çoğul olarak kaç kişi var diyoruz. Şunu biraz yamuk yazmışız. Düzeltelim. Cuánta gente hay? Cuánta gente hay? Evet, şimdi tamam herhalde. Ee, A dónde vas? Nereye gidiyorsun? A dónde vas? Nereye gidiyorsun? Quién dijo así? Bu arkadaşlar dili geçmiş zaman onu göreceğiz. Şu aklıma geldi yazayım. Quién dijo así? Kim öyle söyledi? Kim öyle söyledi? Kim öyle dedi? Kim öyle söyledi? Arkadaşlar. Quién dijo así? Ee, ¿Dónde está mi cuaderno? Defterim nerede? Defterim nerede? ¿Dónde está mi cuaderno? Ee, başka? Que, cómo, por qué, cuándo, cuánta, a dónde, quién, dónde. Ee, a, a qué hora var, onu unuttuk arkadaşlar. A, a qué hora saat kaçta demek arkadaşlar. A qué hora saat kaçta? A qué hora saat kaçta demek arkadaşlar. A qué hora A qué hora vas a trabajo? İşe saat kaçta gidiyorsun? İşe Saat kaçta gidiyorsun? Gördüğünüz gibi arkadaşlar soru kalıplarıyla ilgili soruları da sorduk. Ki, que piensas? Ne düşünüyorsun? Cómo hago? Nasıl yaparım? ¿Por qué dices eso? Bunu neden söylüyorsun? Cuándo vienes? Ne zaman geliyorsun? Cuánta gente hay? Kaç kişi var? A dónde vas? Nereye gidiyorsun? ¿Quién dijo así? Kim öyle söyledi? ¿Dónde está mi cuaderno? Defterim nerede? A qué hora vas a trabajo? İşe saat kaçta gidiyorsun arkadaşlar? Herhalde unuttuğum soru kalıbı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soru tanışma faslıyla soru kalıpları konularını işledik. Onlarla ilgili soru, e, örnekler verdik soru soru kalıplarıyla ilgili. Bakıyorum unuttuğum soru soru kalıbı var mı? Yok arkadaşlar, bir demin A qué hora'yı yazmayı unutmuşum. Şimdi yazdım. A qué hora saat kaçta demek arkadaşlar. Ne zaman, cuando ne zaman, a qué hora saat kaçta demek arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tanışma faslı bitti. Yazın bunları da. Tanışma faslı ve soru kalıplarını bitirdik. Yazın bunları da arkadaşlar. Tekrar da ettik İki konuyu da. Net görünüyor bu sefer sanırım herhalde arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şunu biraz daha büyük yazalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere e, yaptığımız videoyu bir kez daha yaptım. Çünkü net görünmüyormuş, bazı arkadaşlar görememiş, doğrudur. Şimdi daha net görünüyor sanırım. Bir sıkıntı yok. Bugün eski dersimiz olan tanışma konusunu ve soru kalıplarıyla ve onlarla ilgili soru örnekleri yazdım arkadaşlar tahtamızda birer tane. Ee, bu tekrar videosuydu. Diğer videoyu sileceğim muhtemelen. Bu daha güzel oldu. Görüntü açısından, görünmesi açısından. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde, İspanyolca'daki bir sonraki dersimizde arkadaşlar, meslekleri bir kez daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Daha okunaklı ve büyük bir şekilde. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler. Hoşça kalın.